Yandı.
Abi yanıyor.
Ya yandı ya da gelişinden kaçtı. Alanı size verir mi?
Vermese de ölecekler.
Verdi lan. Verdi. Her türlü verdi. <laughs> Oy!
Ananı sikeyim.
Oy! <laughs> Geliyordu bu arada. <laughs> Tavayı sen de fırlat, sen de fırlat. Sen de fırlat. Al işte. <laughs>
Gitmedi lan. <laughs>
Aa geliyorlar.
Abi birebirsin. Barış abi aşağıda tut. Aynen. Ha geliyor geliyor geliyor.
Oynuyor.
Lan ne oluyor benim hassas?
Hadi.
Abi dur bloklayacağım. Sola yat sola yat bloklayacağım onu.
Gelin.
Havaya geliyor bak bak. <laughs>
Oy!
Salak.
Bak blokladım koşamadı. <laughs>
Bunun ağır. Al bak.
Yiyordum bu arada ha. Yiyordum bu
TikTok at.
Yerde yerde.
arada tavayı bloklamasaydı.
Yerde geçemedi buradan.
TikTok at. TikTok at bunu bak. Al. Amcık.
<laughs>
Beni şey zannediyorsunuz herhalde.
Barış abi al.
O madara ettiğiniz yayıncılar zannediyorsunuz herhalde.
<laughs>
Amca bak. Fark ettiniz değil mi? Gene anlamadığım bir şekilde öldün beni kaldırdın ya. Gene baga girdi. Yoksa o 80 o çocuk bana bir tane mermi tutturamazdı. Bak yayından aç izle. Gene baga girdi. Hassasiyet sağ sol oldu. Gördünüz değil mi?
Abi ben burada eğil kalk yapıyorum. Anıl gördün mü? Eğiliyor kalkıyor.